Arkadaşlar selam. Kripto Teknik canlı yayınına hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere şu an tekim. Neden tekim? Şimdi ben niye buraya çıktım? Oytun maalesef bir televizyon yayınına katıldığı için orada yayın uzamış, yetişemedi yayına. Böyle ben kendi kendime yayın yapacağım bir süre. Zaten bugün milli maçlar da var, işte Dünya Kupası falan da var. O yüzden çok aşırı uzun da tutmayız. Biraz sohbet edelim. Piyasada ciddi haberler de yok. Var aslında gene FTX tarafından bir şeydir ama daha çok biraz soru cevap gidelim. Biraz sohbet edelim sizlerle istiyorum. Şöyle bir bakalım hemen neler var neler yok diye. Bu arada tabii ki videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın diye söylüyorum. Tekli ilk kez yayın açıyorum. Bu yüzden yayında bir sıkıntı var mı diye de kontrol etmeye çalışıyorum bir yandan. Hemen bakalım, şu an herhangi bir sıkıntı yaşıyor muyuz diye göremiyorum. Yayını gitti. Herhalde buluruz bir noktada. Evet, Bitcoin, daha doğrusu dolarda ufak bir geri çekilme sonrasında. Evet, çok sıkıntı yok. Aynen, güzel güzel. Ha, yayın nereden açtım bilmiyorum. Şu an kapat desek kapatamam. O ayrı gitti. Ama evet, soruları, cevapları şu an görebiliyorum. Muhabbeti çözdük. Teknik analiz öğrenmek için nereden başlamak lazım demişler. Yani tabii ki en temel şeyler birazcık böyle YouTube videolarına falan dalmadan hani indikatör nedir vesaire, bunları birazcık daha böyle yazılı kaynaklardan bakmakta fayda var. Fakat daha sonrasında her konuyla ilgili çok detaylı YouTube videoları var. Oytun nerede? Ayı sezonunda battı Oytun, gitti. <laughs> Bu ada gelir. Evet, Oytun bir televizyon yayınında olduğu için şu an bizlerle değil. O yüzden rahat rahat böyle geniş geniş bir soru cevap yapalım istiyorum. Hah, buldum yayının şeyinde. Evet. Aralık ayı nasıl geçer? Aralık ayı yani normal şartlarda olsa güzel geçme ihtimali çok yüksekti ama büyük ihtimalle birazcık daha sürüncemede kalacak gibi tahmin ediyorum. Bu piyasanın durumunu bir yandan TradingView'de açıyorum ki ne var ne yok bir fiyatlara da bakalım. Şöyle bir talep edilen altcoin'lere belki ufaktan değiniriz. Genel olarak o zaman bir iki haber vereyim, ondan başlayalım. Hem insanlar toplaşsın ki sorular gelsin, soru cevap yapabilelim. Binance bildiğiniz gibi bu FTX'in batışından sonra ben bir fon kuruyorum. 1 milyar dolarlık para toplayacağım, batmakta olan şirketleri kurtaracağız dedi. Buna böyle piyasanın bütün çakalları, aman çakal demişim, piyasanın bütün büyük oyuncuları, işte Jump olsun, Polygon Ventures, bilmem ne, Animoca Brands, hepsi buna üşüştüler, paralarını yatırdılar. Bu tabii ki böyle buraya başvuranlar işte çeşitli yatırım fırsatları da elde etmiş olacak. Yani zor durumda kalan, batmak üzere olandan Çok avantajlı fiyattan bir şeyler alarak hem onları kurtaracaklar hem kendileri para kazanacaklar gibi bir durum var. Şimdiden 150 tane de girişim batacağız biz para istiyoruz demiş ki oldukça yüksek bir rakam. Yani bu 150'nin hani 100 tanesi çarçöp olsa en azından 50 tane borsadır, kripto paradır buradan fon istediğine göre muhtemelen bu FTX batışının artçıların arkası gelecek diye tahmin edebiliriz. Şimdilik yani o tarafta pek iyi şeyler olmuyor. Sam gene açıklama yaptı geçtiğimiz günlerde. Biraz da ondan bahsedelim. Yani kime yaptı bu açıklamayı? Çalışanlarına yaptı. Çok dünyanın en saçma açıklaması ya. Bu şirketin bu kadar zararda olduğunu bilmiyordum. Bu kadar kötü olduğum durumda farkında değilim. Çok risk alıyormuşuz, haberim yokmuş tarzında. Yani bir laf vardır. Köyde iki eşek emanet edilmeyecek adama böyle milyar dolarları alsan kullan demişler. Bunu nasıl yapıyor? Büyük para desteği var. Arkasında al milyarlarca dolar var. Ama bu bize şunu gösterdi. Eşeğe altın semer de vursan, milyarlarca dolar para cebine de koysan eşek gene eşektir. Batacağı varsa batar. O yüzden yani insanın içinde olması lazım. Böyle kafasız, vizyonsuz adamların bu tür kripto endüstrisinde hiçbir endüstride barınmaması lazım. Normal piyasalarda zaten bunlar çok hızlı eğleniyor da kriptoda işte denetimsiz <laughs> vesaire olduğu için bugüne kadar geldi. Maalesef bu hale düştüler. Ki yani bununla alakalı işte daha farklı açıklamalar da var. FTX'in işte Alameda'nın daha doğrusu eski işte ex ne bu eş CEO'su yani işte bu Sam'in ortak CEO'su da bazı açıklamalar yaptı. O da diyor ki bütün bu olanları kumar masalarından öğrendiler diyor. Pokerde öğrendiği terimlerle daha çok bahis yapmaya çalıştılar falan. Fıstık. Ya zaten çok kumarbaz hareketleriydi. Bu akıllı olan adamın yapacağı <laughs> hareketler değil de. Ve burada noktaya da geldik. Şimdi birazcık hemen izleyicilere şöyle bir dönelim. Hop, durduralım. Binance Uptown Coin almak mantıklı mı? Uptown Coin'in ne olduğunu bilmiyorsanız hiç mantıklı değil. Bilen kullanabilir belki ama ne olduğunu hakkında bir fikriniz yoksa, alıp hemen satmak gibi bir amacınız yoksa kesinlikle almanızı önermem. Gidip normal kaldıraçlı işlem açmayı öğrenip onu yaparsanız olur. Ayının neresindeyiz? Valla ayı tam bitmişti. Geldiler ayının kucağına geldik <laughs> yani göbeğine oturttular. Var biraz daha. Yılbaşına kadar ben açıkçası büyük bir hareket olması kolay kolay beklemiyorum.
1 ile 90 arası 6 sayı söyle, sayısal oynayacağım. 7, 15, 24 yaz. Evet. CZ'nin Huobi tweetine ne diyorsun? Ona da mı operasyon çekecek? Ya valla CZ bu ara herkese bir taş atıyor. Yani iyi manada olsun, kötü manada olsun. Şöyle söyleyeyim. Coinbase'de bir mevzu yaşadılar. Dedi ki Coinbase söylediği kadar parayı tutmuyor galiba tarzında bir şeyler dedi. Tweetlerinde kaynakları böyle bir haber göstererek. Bir anda böyle lan Coinbase'de mi batıyor diye bir FUD oluştu. Sonra Coinbase çıktı açıkladı. Yok ya yanlış o, doğrusu değil diye. Sonra CZ tweetini sildi. Evet biz Coinbase'de konuştuk. Yani tamam, CZ'nin bu tür hareketleri FTX muhabbetinde destekliyordum ben de ama birazcık gereksiz olmaya başladı. Yani kendini piyasanın jandarması ilan edip böyle onu batırayım bu. Herkese bir yoklama çekmesi daha açıkçası hoş hareketler değil. Yani şu an çok net bir şekilde yoklama çekiyor. Eğer karşı taraf doğru şekilde bunu karşılayamazsa ortada büyük bir FUD olacak. Çok ciddi zarar görecek böyle bir durum var. Hoş değil yani, birazcık piyasanın dengesizliğinden, boşluğundan şu an Binance faydalanıyor. Uzun vadeli HBAR ve Enjin mantıklı mı? HBAR uzun vadeli çok mantıklı değil. Neye göre mantıklı değil? Stake'de falan tutmuyorsan mantıklı değil. Yani çünkü enflasyonu çok yüksek HBAR'ın bu saatten sonra. Bundan önce böyle değildi. Yüksek bir enflasyon geldi. Yani iyi stake alıyorsan durduğun yerde elindeki token sayısı artıyorsa mantıklı. Aksi halde çok mantıklı. Enjin her zaman mantıklı. Enjin uzun vade yine yerlere gelir. Evet. Dişlerime implant yaptırırım diye Bitcoin işine başladım. Şimdi yemek yerken pipet kullanıyorum. O da güzel. Evet. Diğer paralarda da öyle. Bu ara bu stake fırsatlarını değerlendirmenizi öneririm. Özellikle içeride kalanlar boş yattığı sürece para enflasyon karşısında da değer kaybediyor. Bu arada ilk yüzdeki coinler şu anki fiyatlardan kaç x yapar? Yani çok x yapar. Arada kesinlikle yine böyle 50x, 100x yapıştıracak olanlar olacaktır. Ortalama olarak 10 katı gibi bir şey olması beklemek çok makul. Önemli olan boğa ne zaman gelecek? Ledger'a aktardığımız coinleri stake yapabiliyor muyuz? Yok. Ledger'da aktardığınızda bildiğim kadarıyla bir stake yapamıyorsunuz. Ledger kullanmıyorum ama yapamıyor olmanız lazım. Total market cap'te beklenti bir dahaki boğada 3 trilyon geçtiğimiz boğada 3 trilyon dolarda bu sefer nereye gider demişler. Yani bu sefer tahminimce 5-6 milyon trilyon milyon neredir? 5-6 trilyon dolara kadar gidebilir.
Bitcoin'de hani döngüsel bir durum var ya Bitcoin'de, işte bir zirveye gidiyor, sonra geri düşüyor %85 %90 arası, sonra benzer bir oranda yukarı gidiyor işte 20 düştü işte 3000, oradan 68.000 düştü işte 15.000'lerde 14.000'lere gider gider gitmez neyse. Bir sonrakinde beklentide işte buradan 140 bine tekabül ediyor. Gelir mi? Göreceğiz. Gelmemesi için bir sebep yok ama bir sonraki boğada Bitcoin hakikaten 140 bin dolarlara gider ise 3 trilyon 5 trilyon dolar bir daha da fazla olabilir. Evet, Genesis olayı çözülmezse nerelere kadar düşüş olur? Genesis olayı çözülmedi ki, battı ya, batmadı mı onlar? O kadar çok firma battı ki ya battı ya temerrüte düştü, bir şeyler oldu yani. Çok şey değil. Onların hepsi fiyatlandı ya. Asıl şu an şey işte gerçekten elde kalanları bir şekilde son paralarını kurtarmak için yaptığı satışlar piyasayı şu an götürüyor. Elon Musk'ın sonu McAfee gibi olur mu? Olmaz ya. Elon Musk müesses nizamın adamı. Bakma yani. Elon Musk ABD ekonomisi çok önemli bir adam. Tesla ile Amerikan mallarını bütün dünyaya satıyor. Amerika'nın çok büyük pazarlamasını yapıyor. Bu Amerikan rüyasını şu an teknoloji üzerinden Elon Musk taşıyor. Yani onun hem maddi hem manevi olarak çok büyük bir güç yani, öyle McAfee gibi harcanabilecek bir adam değil. O yüzden hoş görüyorlar onun bu spekülatörlüğünü, manipülatörlüğünü. Evet. Grayscale battı mı? Yani Grayscale ile ilgili bir FUD dalgası döndü. Geçtiğimiz günlerde saçma sapan bir açıklamada bulundu. Dedi ki biz işte yatırımcılarının parasını tutuyoruz ama dedi bunun kanıtlarını kimseyle paylaşmayız. Yani güvenlik sebebiyle dedi. Bu tabii ki ciddi bir <laughs> güvensizlik yarattı, böyle bir açıklama olamaz diye. Daha sonrasında açıkladı vesaire bir şeyler oldu ama yani yapmayacaksın böyle şeyler. Bir anda bütün güveni kaybetti. Bir de bu ETF'le çevirmeye çalışıyorlar bildiğiniz gibi. Grayscale'i ABD'de sürekli başvuruyor. Biz fiziksel karşılığı olan ETF'e çevirelim diye. Sürekli ondan da ediyor. Birazcık havası söndü. Yani yok parasına şu an içerideki kurumsallar Bitcoin sattılar. 9.000 dolarlar seviyesinden Bitcoin fiyatında o fiyata göre satıldı yani orada Bitcoin'ler. Battı mı? Ya batmak ayrı bir şey. Niye batsın? İçindeki yatırımcılar batar. Batacağını zannetmiyorum açıkçası. Ama yani bir süre güven kaybetti. Muhtemelen bu ada toplarlar. Gene Grayscale şu kadar yatırım yaptı vesaire. Şu kadar Bitcoin veya şu kadar şu altcoin'e girdi, sepet oluşturdu, işte fon oluşturdu. Haberleriyle piyasayı yukarı çekerler herhalde. Kısa vadede 20 bin bekliyor musun? Yani olabilir aslında. Aslında olmaması <laughs> için bir sebep yok. Şu an normal şartlarda, normal şart dediğim FTX'siz şartlarda zaten çok fantastik yerlere gidebilecek durumdayken bak şu an DXY'yi bir açayım.
Bir saniye, niye açamıyorum? Heh, açtım. Evet, dolar endeksi 105 seviyelerinde duruyor. Ki yani bayağıdır yatay, şöyle günlüğe alayım hatta. Yani 109'lardan aşağı saldı, artık 105'lere geldi. Tam olarak DX'ye destekte duruyor. Ha, bu zamana kadar şu son konjonktürde işte şeyi göremedik biz. Dolar endeksinin genelde destekten sekip <laughs> yukarı gittiğini gördük her zaman ama ABD'de de artık şu konuşuluyor. Tamam, yani faiz arttırdık falan, yeter, suyunu çıkardık. Ondan sonra biz böyle kademeli kademeli yavaşlatarak işte 0.50'lere düşürerek ilk seferinde birkaç tane daha 0.50, işte gerekirse sonra bir iki 0.25'te bu faiz arttırım mevzusunu kapatacaklar gibi gözüküyor. Yeni bir veri, yeni bir dünyada sıkıntılı bir olay olmazsa. Bu da tabii şunu gösteriyor. Bir süredir işte dolardaki bu değerlenmenin aşağı düşmesini ama ya tabii grafik biraz farklı bir şey söylüyor. Grafikte bir yani ne bileyim MACD'de ters uyumsuzluk var mesela, yükseliyor ama bu aşağıda. Yani ben büyük ihtimalle yılbaşına kadar tekrar bir DXY'de bir atak gelmesini, yapılacak birkaç şahin açıklamayla en azından yılbaşına kadar doları kuvvetli tutacaklarını diyeyim düşünüyorum. Ha, yılbaşından sonra mecburen kademeli kademeli inecek ama o zamana kadar işte şu enflasyon, bir enflasyon daha verisinin düşük gelmesi için doları değerli tutmaya devam ederler diye bekliyorum. Soruya cevap verecek olursam 20 bini kısa vadede belki oralara kadar gidebilir ama üstünde kalması için şimdilik hiçbir haber, hiçbir akış yok diyebilirim. O zaman direkt fiyata da bir bakalım, yani ne olmuş böyle fiyat konuşuyorum ama Bitcoin 16.500 dolar seviyesinde. Altcoin'lerde şöyle bir genel olarak trading renklerine baktığımda kırmızılar, yeşiller karışık, kırmızı ağırlıkta, yani piyasada ciddi bir alıcı eksikliği var. Ha tabii MACD uzun zamandan sonra şöyle yeşili yaktığını görüyorum. Yani en son işte ayın 8'inde, bu ayın başında kırmızıya dönmüştü. O zamandan beri ilk kez hafiften yeşile doğru döndüm, döneceğim gibi duruyor. Büyük ihtimalle biz şu önümüzdeki dönemde çok ekstrem bir haber gelmezse belki 17 binlere kadar bile gidiş görebiliriz ama açıkçası ben şöyle son bir o 14 bin, 13 bin hatta o gidiş darbesi görür müyüz derseniz ben görebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü bu pek bir dipten dönüş grafiği değil. Bitcoin hani o mesela ilk işte geçen kaça düşmüştü? 15.500'lere düştüğünde sert bir bounce alıp oradan yukarı gittiğini görmedik.
O yüzden şöyle bir baktığımda yani ben buradan birazcık daha temkinli olunması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada tabii ki alan için hani şey açısından rahat, ne bileyim şurada altcoin trade'ine girdiniz, terste kaldınız. Hani hold edeceksen buradan hold et. Ya anladın mı? Ethereum'da şimdi günlük day trade yapıyorsun vesaire. Satamadım, bir şey oldu, elinde kaldı. Ya elinde kalan Ethereum 1200 dolardan kalmış olsun. O yüzden birazcık aslında traderların elinin rahat olduğunu düşünüyorum. Tabii ki işte şu an hangi grafiğe baksam hafif bir dipten dönüş de kısa vadeli olarak gösteriyor. Ama teknik analiz şu anda bence sadece bakılacak yer değil. Bunu hep söylüyoruz zaten. Hani bu sezonunda işin gücün bak teknik analize, tak tak şu yükselir, şu yükselecek, o ayrı ama şu sezonda CZ'nin atacağı tweet, işte onun vereceği haber vesaire şuradaki 10 tane <laughs> formasyondan daha değerli. O yüzden bu grafiğin şehvetine kapılmamak lazım. Çünkü bu artık tamam ben dipten döneceğim, bir yaklaşık %10, %15 yükseleceğim diyen bir grafik var. Ha ben bunu görüp buradan day trade'e girmem. Çok spesifik başka bir şey görmem lazım. Haber desteklendiğini görmem lazım. Zaten piyasada da benzer bir hacimsizlik tekrar geldi. Güzel 16.500'lere geldik. Ama buralarda yine yavaşladı piyasa. O yüzden riskli buluyorum. 2022 bilmiyorum ama 2023 hepimiz için iyi geçecek. Bundan da hiç şüphem yok. Şöyle biraz tekrar döneyim. Ne sormuşsunuz, ne konuşulmuş bakalım. IOTA Avrupa Birliği blockchain projesinde finale kaldı. Evet, öyle bir şey var. Baktım ben de. Güzel bir haber tabii ki. Avrupa Birliği işte blockchain altyapısı olarak hangi parayı kullansın tarzı bir gelişti bir yarışma mı ne denir ona, işte bir böyle başvuru topladığı bir şey vardı. IOTA finale kadar çıktı. Önemli tabii yani orada ciddi bir IOTA altyapısı kullanımlar. Token fiyatı etkileyecek bir durum değil o. Yani bütün Avrupa IOTA kullansan olur. Fiyatı etkilemez ama pazarlama değeri olarak, haber değeri olarak, adından söz ettirmesi olarak boğa piyasasında olumlu etkileyecektir diye söyleyebiliriz. Link silinme ihtimali var mı? Yok, niye silinsin ya? Chainlink'in bakma onlar da çok şey değil, sağlam papuç değildi ilk çıktıklarında da. Şu an geldiği noktada iyi para topladılar. Herhangi bir şekilde silinme ihtimali olduğunu zannetmiyorum. Piyasanın yani artık standart paralarından, endüstri standartlarından bir tanesi haline geldi Chainlink teknolojisi.
Evet. Lunsi yükselişi sürpriz olmayacak gibi topluluk ağı kurtarma yolunda ciddi çalışmalar yapıyor. Hiç kontrol ettiniz mi? Etmedim. Yani benim için Luna öldü. Bundan sonra sizin de söylediğiniz gibi bir şey yapsa yapsa topluluk yapar. Topluluğun bir şey yapması da işte Doge'de yaparlar, Shiba'da yaparlar, orada burada yaparlar, Luna'da da artık öyle şeyler yaparlar. Ama toplulukla gelen toplulukla gider. Topluluk yani tabii ki bu ada çok pozitif bir şey ama ayı sezonunda şu an yok topluluk yani. Kime aldırabiliyorsun token, coin? Ben etrafımda 20 tane arkadaşım var. 20'sinde de hadi gel şuradan al desem 19 tanesi almaz, biri şüpheli kalır. Böyle bir gerçek var şu piyasada. O yüzden topluluğa güvenerek iş yapılacak noktada değiliz. Hatta boğa gelir, ortalık coşar falan. O zaman işte şu an borsaya, İMEK İstanbul borsasına sarmış olan dayı kesimi gelir, topluluk olur. O Luna var, ucuz yükselsin, sıfır atsın falan fıstık. Hep aynı muhabbetler yani, olur gene gelir, neye gelmesin. Evet. 5 Ethereum mu 5000 sushi mi? 5 Ethereum. 4 Ethereum 1000 sushi. Sepet yapar. Bu seviyelerden 2023-2024 halving için yavaştan altın toplanıp yatırım yapılabilir mi? Yatırılabilir zaten yavaştan toplayacaksanız. Yani en dibi zaten gördüğünüzü bilemezsiniz. Bitcoin 15.000 dolara düşmüş, altcoin'ler düşmüş. Diyorsunuz ki halving dönemindeki gelecek işte bir sonraki boğaya kadar tutacağım. O zaman burada almanızın bir sakıncası yok. Yani bir H0.20'den almışsın, H0.10'dan almışsın. Senin amacın 2 dolardan satmaksa mesela. O yüzden çok kritik değil. Yeteri kadar vakti olacaklar için bu seviyelerde herkes korkarken almak tabii ki makul. Ama her zaman o beklediğim 13.000 için de bir kademelik alımlık beklemekte fayda var. Evet. Tivorlu İsmail Boğa'ya giriyoruz açıklaması yapabilir. Bir sonraki boğada çıkartırız kanalı. Evet, Binance BNB yükseldi. Evet, tabii yükseldi şey duyurdular. Launchpad duyurdular uzun bir zamandan sonra. Ya vallahi bu çok enteresan bu Binance yani. Neyse bir şey demeyeyim de. Öyle diyorlar, böyle diyorlar ve işte riskli böyle venture'ların girdiği sırf para kazanmak için olan tokenları o kadar kötülendi, o kadar şeyden ders alınmadı. Yine çok benzer bir token çıkarmışlar yani. 10 tane belli venture var, onlar parasını yatırmış. Bir yükselecek, onlar kazanacak. Zaten parayı daha yaparken Binance'te listelenecek belli. Hiç şık hareketler değil bunlar ama sonuç olarak BNB'yi yükseltti bu haberler. Evet.
Şu an Dünya Kupası var. Fan tokenlara ufak çaplı etkileri oluyor. Yani Arjantin yenildiğinde büyük bir düşüş olmuştu. Gene benzer şekilde yükseliş olabilir. Yatırımcı yani seviyor bunları, bu tür spekülatif şeyleri. Ha, mantığı var mı? Yok yani. Ne bileyim, biri şampiyon olsa token'a ne faydası var şey, o ayrı bir şey. O, ama reklam olarak işte o takımın ismi çok konuşulunca takımın token'ına da olan ilginin artacağına dair bir tez üzerinden <laughs> yükselip alçalıyor. İnsanlar olumlu haber bekliyor yani, kimseye kızamazsın bu noktada. Evet. Yapmak da zor. Ağzın yüzün kuruyor vallahi canlı yayınlarda. Hı hı. Şöyle birazcık daha haberlere, yorumlara bakıyorum ama çok da bir haber yok yani üzerine düşüp konuşabileceğimiz gibi duruyor. Evet. Nerede olsun bir soru vardı. Kaydı gitti. VT'den haber var mı? VT'den şimdilik duracağımız haber yok. Bugün neye baktık? Bugün VT'de oyunun böyle bir demosuna baktık. Yani NFT'leri, karakterler neye nasıl olacağını gördüm. Güzel, güzel yani. Teknik olarak çünkü Oculus vesaire işte VR gözlükler çok düşük kalitede olduğu için hani NFT'de ne kadar <laughs> kaliteli görsen de gerçekte o kadar olmuyor ama yine de bayağı benzetmişler. Yani çok beklediğimden iyi bir sonuç geldi. Keza işte Ayasofya'nın içine puzzle muzzle böyle bir iki mini oyun bir şeyler yapılacaktı. Onlara baktık. Çalışıyoruz ya doğru zaman için. Evet. Sonra Kadena'yı takip etmiyorum. Takip etmediğim için de çok bir güncel verebileceğim şey yok. Şu sezonda ben çok fazla altcoin gelişmesi takip etmiyorum açıkçası. Bu arada böyle sürekli radarlar açıkta. Ayı da herhangi bir haberin fiyatlanmadıktan sonra takip etmemin de bir amacı kalmıyor. Vallahi yıkıyordum, deviriyordum bilgisayarı. Binance bu fonu FT ve Luna için kullanır mı? Ne düşünüyorsunuz? Kullanmaz yani. Onlara karşı oluşturdu bu fonu zaten. Onun gibi kötü örnekler yüzünden piyasa bu hale geldi diye yapıldı. Hayır, ben çok makul buldum. Yani gene orada kendi çıkarları için bir fon oluşturuyorlar. Piyasanın kara kaşına kara gözüne için değil. İşte sen ver 50 milyon dolar, sen ver 100 milyon dolar, bunları toplayalım. İşte batacak olan projeden ucuzdan paraları alalım ama onları batmaktan kurtaralım. Biz para kazanalım. Piyasa çökmesin falan. Tamamen kendi çıkarı için bir <laughs> kurulan bir fon yani. O küçük böyle bir gereksiz kahramanlık yok ortada.
Evet, Matic hakkında. Valla Matic çok beklenmedik şekilde hani böyle özellikle Facebook, Instagram kullanımı vesaire olsun böyle büyük çaplı projelerin altyapılarında kendinden çok söz ettirmeyi başardı. Yani çünkü Ethereum olamıyor. Ethereum neden olamıyor? İşte ölçeklenebilirlik sıkıntısı var, işlem ücretleri vesaire. Ethereum'u denklemden çıkarttığında kalan böyle yoğun işlemler için ne kullanılır diye muhabbet var her zaman. İşte Tron benim der, Avax benim der, herkes benim diyor o alanda. İşte Algorand hayır durum benim diyor. Orada mesela Matic Polygon bu kadar iddialı değildi ama bir anda böyle sessiz ve derinden gelip fiyatı da yansıdı zaten. Bu pat pat bütün büyükleri bağlamaya başladı. O yüzden kendine böyle çok sağlam bir altyapı yaptı gibi gözüküyor. Daha da bu boğada devam ettirir diye tahmin ediyorum. Evet. O zaman bugün daha çok uzatmayayım. Yani kendi kendime böyle konuşuyorum. Oytun da yok bildiğiniz gibi televizyon programında olduğundan dolayı gelemedi. Bunu biz yine telafi ederiz. Onu da hafta sonu bir yayın çekeriz. Bir şey hareket olursa, olmazsa pazartesi günü yine buradayız. Size maç izleyenlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Piyasada çok bir hareket yok ama umuyorum daha bu önümüzdeki boğa için 2023'ten itibaren biz tekrar çok aktif bir şekilde kazanmaya devam edeceğimizi düşünüyorum. Amerika faiz arttırımlarını yavaşlatıyor. Daha sonra da geri almaya başlayacak ve bunların hepsi 2023'te başlıyor. Yani paranın tekrar artık diğer riskli yerlere akma dönemi geliyor. İnşallah buralarda bir kademe alanlar bir dip daha gelebilir. Oradan da belki biraz daha alınır ama çok üzüleceğini hiç tahmin etmiyorum. Böyle 1,5-2 yıl en kötü ihtimalle onların çok büyük fahiş karlar kazanması için videoyu likelamayı unutmayın. Bizi Twitter'dan, şahsi Twitter'larımızdan takip edebilirsiniz. Şu an mesela TradingView Pro çekilişi yapıyorum. Kendi Altuğ İşler Twitter hesabımda katılabilirsiniz çekilişe. Evet, tabii ki Virtual Turist'i de sosyal medyalardan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.